Merhaba. Vicdan kulağıyla dinleyecek olanlara merhaba. Son geçtiğimiz bir hafta 10 gün içinde yaklaşık 7 saate yakın konuştum. Bu 7 saati fazla değil, 7 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Bir söz var. Bu kaynağını tam şu an hatırlamıyorum. Derler ki size ayrılan sürenin sonuna gelinmiştir. Evet. Bunu genel anlamda örgüt içinde, dağda veya ovada kendilerine görünürde APO, APOcu, başkan, sayın diyen Kripto Öcalan, iflah olmaz Kripto Öcalan karşıtlarına söylüyorum. Özel olarak da Cemil Bayık'a söylüyorum. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Sadece bu değil. Benim Cemil Bayık'la ilgili de özel bir hukukum var. Evet, özel derken bu iki birey arasında şahsi anlamında söylemiyorum. Bu hareketin tarihi açısından. Onu da hızla söyleyeyim. Öyle insanlar sağa sola çekme şeyinde girişiminde bulunmasınlar. 1996'da Parti Merkez Okulu dedikleri eğitim merkezlerine gittim ve oraya Öcalan'ın ikinci veya üçüncü gününde geldiği günün akşamı gecesi Bayık'la aynı odayı paylaştım. Her birimiz birer kanepede yattık ve orada ben o gece bağırarak yatağımın içinde fırlayıp oturdum. Bir rüya gördüm tabii. Rüya sonucu, rüyadaki bağırma sonucu öyle oldum. Sabah tabii uyanmadığını sandım. Anlatmaya çalıştım kendisine. Hayır. Dedi uyandım. Sesimi çıkarmadım. Ha, bu rüyayı tabii ki anlatacak değilim ama bu rüyayı Cemil Bayık'ın unutma şansı yok. Çünkü rüyanın içeriği bakımından. Daha sonra bir de daha öncesi var. <clears throat> O zaman İngiltere'den gittiğimde tamam master tezim çerçevesinde gitmiştim ama gördüğüm vicdanımı alt üst eden şeyleri özetleyip 19-20 sayfalık bir metin götürmüştüm rapor manasında. Okudu, okuduktan sonra bana şunu söyledi. Bir devrimcinin yapmasını, bir vicdanlının yapması gerekenini yapmışsın ama metotta yanlış yapmışsın. Öyle mi? Tamam, inandım. Şimdi 96, 2024. 28 sene ediyor. Öyle değil mi? 4 orada, 24 burada. 28 sene sonra bana metotla ilgili söyleyeceğiniz 3 tane cümleniz yok mu?
Nefes nefese o gün bugündür size ulaşmak için yırtınıyorum. İkincisi, pardon, üçüncüsü, bir kere Cuma ile, yani Cemil Bayık ile 2005'in Ağustos'unda iki kez Kandil'in tepesine tırmanıp gittim. İkincisinde de Amerika'daki oğlum vardı yanımda. Orada da o diyalogumuzu hatırlamaktadır. Şimdi bu manada bu 28 yıl, 2005'ten de 20 yıla yakın 19 yıl. Yani bu başka bir öbür dünyada değiliz. Biz bu dünyadayız. Hiçbir gerekçe, hiçbir gerekçe bu görüşmeyi, bu haberleşmeyi imkansız kılamaz. Güvenlik battaniyesi adı altında. Şimdi söyleyeceğim şey şudur. Son bu 2 hafta içerisinde, son bir hafta 10 gün içerisinde ben bir şeyler iddia ediyorum. Diyorum ki ya ova, hadi dağı bilmiyorum, benim alanım değil. Çok kapsamlı bir şekilde Öcalan karşıtı kripto bir ekip tarafından ele geçirilmiştir. Kripto dediğim ne? Yani kedi iken, ciğere kilitlenmiş kedi iken ben kuzuyum, müthiş apocuyum, başkancıyım, sayıncıyım. 20 yılda bu insanlar nasıl bu kadar çeşme başlarını tuttular? Ve 2005'te de Sabri Ok'la görüştüğüm için onun ismini de veriyorum. Diyaloğumu o 7 saati dakika dakika izleyin. Bir görüşmem var Sarp Kurey'in yanında. Ha, bu manada şimdi özetleyeyim, fazla uzatmayayım. Çünkü bunun soruşturulması lazım. Nasıl olur ya? Nasıl olur? Bir sürü insan geliyor. Güvenlik adı altında bu kadar ilişki bir muammaya bağlanabilir mi? İkincisi 2005, 2007'de ve 2014'te onu da söyledim. İki kez beni engelleyen oldu. Birinin ismini biliyorum, verdim. Adem Uzun. İkincisinde 2014 bilmiyorum. Muhtemelen yine Sabri Ok'un işin başında olduğu dönemdir. Dolayısıyla ben son konuşmamda, görüşmemde halkımızın çok müthiş, güzel bir atasözü var. Ez dibêjim hirç vaye, ber lêv pozê me hirç. Ez dibêjim rêç vaye. Öyle değil. Hırçın olduğu yerde, Türkçe'ye çeviriyorum. Yani ayı yamaçta, avcılar tartışıyor. Yamaçta tırmanıyor. 5-10 kişi, 20 kişi neyse 100 kişi bir araya gelmiş. Ya bak iz şöyle gidiyor, böyle gidiyor, sağ ayak, sol ayak. Ya ize ne gerek var?
Ayının kendisi burada. Ali Kemal Özcan orta yerde. Bak geçen gün bir sünepe güruhu çıkıyor önderlik adına diyor. Önderlik demiş ki İngiliz hem sadece Türk değil hem bir de İngiliz ajanı. Öbürü de ekliyor. Yok canım İsrail de var. Bu doğru mu? Ya yalan mı? Bir dakika ya. Yalansa bunların önünü kesin. Çünkü benim bir işim var. Benim başka bir işim yok. Cemil Bayık bunu biliyor. Benim bir tane işim var. Abdullah Öcalan'ı ölmeden örgütüyle irtibata koymaktır. Şimdi baksanıza bir tane neydi belirsiz birini çıkardı. Sabri Ok ekibi öyle görünüyor. Çünkü 2005'teki görüşmeden anlıyorum. Kılıçoğlu arkasından yok Özgür Özel sıraya girmişler. Peki bu mümkünken Abdullah Öcalan grup grup milletvekili gidiyordu. Daha 10 sene olmadı. 9 sene oldu. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor ya? Ha, şimdi öneriyi tamamlıyorum. Vallahi 7 dakika dedim ama geç 10 dakikaya yaklaşacak gibi görünüyor. Kusura bakmayın. Bir önerim var. Hırçla reç gibi. Kardeşim açık çıplak. Kim kimin neyidir? Bunları bırakın bir kenara. Abdullah Öcalan'dan son Mehmet'le telefonundan bu yana kimse haber alamıyor. Ve bu adamın bana yazdığı iki tane el yazmalı not var. Birisi Leyla Güven'e, diğeri avukatlara. Ve bu da 5 yıl oldu. Haziran 2019. O gün bugündür benimle konuşacak bir insan nasıl bulunamıyor ya? Bu mümkün mü? Bunun altında bir iş var. Ya kripto iflah olmaz Öcalan düşmanları tarafından ablukaya alınmışsınız, tecrit altına alınmışsınız. Kendinizi bundan kurtaramıyorsanız siz yoksunuz. Ya da uzlaşıyorsunuz bunlarla. Başka bir yolu mu var? Bunun başka bir açıklaması olamaz. Şimdi öneriyorum. Bu önerimi hiç kimse bir sağa veya bir sola yok, önüne arkasına çeviremez. 60'a yakın milletvekili var. 60 diyorum ortalama. Bilmem kaç tane milletvekili var. Onlarda da seçme büyükşehir veya işte belli başlı. Kimi seçiyorsanız. 40 tane de belediye başkanı, eş başkanları işlerinin başında kalsınlar. Geçen gün 300'e çıkarmıştım. Hayır. 100'e indiriyorum. 40 belediye başkanı seçme, siz seçin. 41 neyse 59 eğer milletvekili, vekil neyse bunlar meclise gelecekler yemekhanelere. Bunlara ne silah, ne bomba, ne bilmem mayın, ne de namlu öneriyorum. Bir de açlık grevi kendileri, kimse kendisini açlıktan öldürmesine ihtiyaç yok. Öcalan da zaten buna karşı biliyorsunuz.
Meclis yemekhanesinde toplanıyoruz. Bunlar hepsi girdi girdi, girmediyse belediye başkanları izin alabildiysek biz de gideriz. Belediye başkanları ve ben dışarıda bir şekilde yaz geldi. Dışarıda yatarız. Onlar da içeride yatsınlar. Bir tek talebim var. Sözcüsü ben olacağım. Tabii ki ben olacağım. Bu benim hem sorumluluğum hem görevim hem de benden başka, evet açık söylüyorum. Bu konuda kimse yok. Çalışan yok. Aylardır, yıllardır Öcalan'la ilgili bir analitik paragraf arıyorum bu kadrolar arasında. Yok. Yıllarımı verdim. 96, 28 yıl oldu akademik manada. Öncesi de var. 30 küsür yıl. Lütfen müsaade edin. Şimdi Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecridin kalkmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İşte hırçın bu. Size bir ay dedim orada, hayır indiriyorum. Bir hafta içinde sonuç alamazsak, evet, herkese karşı söz veriyorum. Geri döneceğim, öz eleştirimi vereceğim. Kim bana ne ceza verirse açık olacağım. Vermezlerse bırakırım, gelirim köyümde çiftçiliğe başlarım. Anlaşıldı mı buraya kadar? Herkese çağrım var. Vicdan kulağıyla dinleyenlere söylüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Vicdan ve gönül kulağıyla. Bir çay bardağı kırmadan, bir gönül şişesi kırmadan Öcalan'ın üzerindeki tecridi kaldıralım. Devlet de bana söylüyor ayrıca. Sağa sola kaçmanın gereği yok. Yanlışlar ama haklılar. Örgüt tecridin kalkmasını istemiyor diyorlar bana. Tecrit öyle Kars'tan bilmem Amara'ya yürüyüş yapıp sonra polisle tekme tokat seansları düzenleyip eylem yapmak tecride karşı eylem değildir. Burada herkes ciddi olacak. Yalan söylemeye gerek yok. Çünkü bak aylardır başlığa koyuyorum Öcalan'ın sözünü. Hiçbir sahtelik kendisini sonuna kadar gizleyemez. Ortaya çıkıyor. Çıkacak. Kimse kurtaramaz paçayı. Evet, bitiriyorum. Bu önerimi somut, bana çok yok bilmem teorik hava verenler var. Evet, teorik taraflarım tabii ki var. Dünya çapında yaptığım işler var. Evet, bu da önemli. Ama benim asıl tarafım pratik tarafımdır. Senelik iznimi alır Ankara'ya giderim. Lütfen. Ha. Bir haftada eğer devletten, Öcalan'dan ses alamazsak her şeyde haklı, siz haklı olursunuz. Ama yok, sizde eylem yok. Ya kriptosunuz ya da bu işleri bilmiyorsanız doğru yola girersiniz. Bu kadar basit. Evet. Herkese sözüm budur. Vicdanlı herkese saldıracak. Terbiyesizlere, düşkünlere sözüm yok. Allah onlara zaten belasını vereceği kadar vermiştir. Görüşmek dileğiyle saygılarımı sunarım.